Dünkü galada şeyi gösterdiler ya.
Soru hazırlayın o zaman.
VTR.
Bak VTR. Ben hani burada mesela ilişkileri görüyoruz, şey yapıyoruz. Sizin daha ilişkileri görmedim, izlemedim falan. Yemin olsun şuram var ya şey oldu böyle.
Çok güzeldi ya.
Ben de kötü oldum.
Var ya.
Efsaneydi.
Var ya dedim.
Bir de şarkı markı, şarkı markı beni de kötü etti.
yani? Ne olmuş
Yo vallahi şaka yok, ben de söyledim zaten.
Yani duyguların gerçek olduğu aşırı derecede yansımış oldu.
Evet ya vallahi sağ olun. Arkadaşlar zaten yani duygular bir gerçek olmadan burada ikimiz de bir ilişki yaşamadık. Belki
Ne oldu oğlum? Bu kadar imkansız Ne oldu?
Evet. Yo doğru.
Kabul edemeyeceğim.
Doğru.
Ne oldu?
Kendimce. Yani
Ne oldu? Bu kadar imkansız olabilecek ne oldu?
Üzülmek istemiyorum kardeşim.
Ha, üzeceğini düşünüyorsun.
Evet, üzülmek istemiyorum, yıpranmak istemiyorum.
Neden seni üzeceğini düşünüyorsun?
Ben çünkü daha hassas kalbe sahip
Mesela ne yapıyor da seni üzüyor? Neyi değiştirmesini isterdin?
Yani- İstemiyorum. Hiçbir şey istemiyorum. Çünkü istek demek karşı tarafta bir beklenti oluşturmak demektir.
Tamam, hiçbir şey istemeden ne yapmasını isterdin?
Mutlu olmasını isterdim onun.
Mutlu edebiliyor muydun peki?
İşte edemiyordum demek ki. Hep ben diyorduk.
O yüzden
O, bıraktık, bitirdik.
O yüzden mi bıraktın?
Ben bırakmadım ki.
O mu bıraktı?
O onunla başladı. Sonra ben dedim öyleyse böyle. Yolun açık olsun.
Bence bu şey.
Demek isterdim.
Ego tatmin mi etti? Ne yaptın mesela?
Sibel'i şu an biri atıyorum kırmızı odaya çağırsa sen var kafayı yersin.
Kardeşim Niye kafayı yiyeyim ya?
Yemez.
Yersin, zoruna gider.
Ya zoruma gidebilir.
Ya sen bana yayında demiyor musun?
normal değil mi
Aşk gururu yener.
Tamam.
Aşıksan şu, şuysan bu, sevgiyse bu, sevgiyse o.
Sorun Sorun aşk bak anladın beni. Aşk başka bir şey abi.
Aşık Doğru.
Ben aşık değildim ki.
Ama seviyordun, sevgiyle alakalı da bir şey söyledin.
Ama şu var abi. Şimdi sevgide şöyle bir şey. Ya Karşılıklı oluyor ama bu soğuyarak azalabiliyor.
Doğru.
Ama aşkta böyle bir şey yok. Aşk siyah ve beyaz gibidir. Ya vardır ya yoktur abi. Bence. Fikrimce.
Fikrin.
Sibel'i erkeklere yollayabilir miyim? Ay,
Hayır ya ben, hayır bu kız kıza dertleşiyoruz şurada.
Kız gerçekten diyorum adamlar böyle diyorum ya.
Tamam,
Gidersin gidersin olmaz. Sen kendini bir çekersin.
Beni kimse hak etmiyor.
Kaçan kovalanır boşuna demiyorlar bak.
Patır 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 bir gelirler.
Kaçan kovalanır boşuna demiyorlar.
Doğru söylüyorlar. Kim dediyse onun alnına çatından öpüyorum.
Bak kaçıyorlar, kovalıyoruz.
Severim ama ben kovalamayı. Ben de bana çok gelen adam sevmem ki kızlar bu arada.
Bu arada ben de
Her dediğimi
Kanka aslında doğru olan neymiş biliyor musun?
Kendine geleni sevmek değil mi?
Senin sevdiğini değil, seni sevene gideceksin derler. Öyle derler.
Bana palavracı lazım.
Ama aynı kişi ise
Bana iyi adam gelmez.
Seni seven de seni sevdiğin de aynı kişi ise peki?
Dünyanın en şanslı insanı oluyorsun.
Aşkım o aşk oluyor. Aşk da karın doyurmuyor.
Peki kırgınlıklar varsa?
Nasıl yani?
Ha sen başka bir şey dedin. Bu arada ben başka bir şey dedim.
Kırgınlık varsa derken?
Hayır diyelim iki kişi de iki şahıs da seviyorsa ama yine de arada bir şey varsa bir araya gelemiyorlarsa peki?
Ne soruyorsun?
Ben sana bu evde bir kere bir şey bir dakika dur şimdi.
Sen de açık açık sor. Aşk her şeyi affeder mi de rahatla. Aa bu da şaşırdı kendini dışarıdan beri.
Kanka hayır hayır.
Kanka ben Rotinda'ya bir kere şöyle bir şey demiştim bu evde.
Delirdim zaten. Ne?
Severek ayrılmak diye bir şey var Rotinda demiştim. Bana bir bağırdı, tepsiyi mepsiyi fırlattı, bir şeyler yaptı. Sehpayı böyle ayağıyla mı itekledi bir şey. Evet.
Ha, bir şey fırlatmadım ama
var. Videosu var. Ondan sonra dedi ki öyle bir şey yok yani. Böyle bir şey olamaz.
Dur dur. Sen de benim gibi misin? Bu ilişki bitmedi.
Bitmedi.
Seviyorsan bitmez.
Ben dedim ki kanka hayır.
Bitmez.
Severek ayrılmak diye bir şey var. Belki onu
Ben dile getirmiyorum. Ben köşemi gibi acımı çekiyorum.
Böyle şöyle. Bana bu tepki vermiş bak. Allah. Allah'ım sen ne yücesin ya Rabbim. Kınadığın şeyleri yaşatmadan öldürmüyorsun bizleri. Bak.
Hem de bu kadar pres zamanda hepsini yaşıyoruz ya.
Ya.
Ben daha ne diyeyim artık ya.
Ya. Vallahi.
Oğlum.